İnsanda cennet arzusu ve cenneti isteme mevzu başka bir meseledir. İbadetleri böyle bir arzu ve isteğe bağlama ise tamamen başka bir meseledir. İnsanda cennet arzusu olmalıdır. Ancak ibadet katiyen cennet arzusuyla elde edilmemeli ve cennete girmenin bir vesilesi veya basamağı olarak görülmelidir. Belki kulluk vazife ve mesuliyetlerimiz kudret-i binihaye ve rahmet-i namütenahiye sunulan ubudiyet veya derecesine göre ubudet olarak görülmelidir. Yani cennet tabii ki istenecek, biz cenneti isteyeceğiz ama biz kulluğumuzu Rabbimize olan şuurumuzla yapıyoruz. Bir netice için yapmıyoruz. Cennete girme meselesi ise Cenab-ı Hakk'ın lütfundan ekstra olarak beklenmelidir. Bunu teyit eden bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimse ameliyle cennete giremez buyurur. Bunun üzerine sahabe-i kiram siz de mi ya Resulallah diye sorar. Sahabe efendilerimizin kendi durumlarını belirleme adına Resul-i Ekrem Efendimiz'e böyle bir soru sormaları onların firaset enginliğine delalet eder. Yani mesele Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi bir insan da test edilirse kendi durumlarını anlamaları daha kolay olacaktır. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Evet, ben de amelimle cennete giremem. Ancak Cenab-ı Hak rahmetiyle beni sarıp sarmalar, fazlıyla, ekstra lütuflarıyla serfiraz kılarsa bu müstesna. İbadetleri cennet arzusu, cehennem korkusu yanında bir de mehabet duygusuyla eda etmekten bahsediliyor. Hemen ifade edelim ki cennet arzusu veya cehennem korkusu yanında Cenab-ı Hakk'ın mehabetinden, azamet ve ululuğundan sakınarak ibadetlerini yerine getirmek bir dereceye kadar kabul edilecek bir husustur. Rabbimizden diler ve dileniriz. O hepimizin kalbine namütenahi bir büyük karşısında duyulabilecek, duyulması gereken böyle bir heybet ve mehafeti duyursun. O duygularla gönüllerimizi doldursun. Hasılı diyebiliriz ki Allah'ın büyüklük ve azameti karşısında iki büklüm olma duygusunun cenneti isteme ve cehennemden sakınmaya göre bir yönüyle rüçhaniyeti vardır. Sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasına even de hak rızasını vermez mi? Sen hakkın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrin vermez mi? Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahi dağlasan ahvalini sormaz mı? Ayet-i kerimede ne buyuruyor? Allah karşılık olarak cennet verip müminlerden canlarını ve mallarını satın almıştır. Sevilmek onun hakkıdır. Sevmek de bizim vazifemizdir. Evet.
Sen masivadan sadece bir kereliğine kat alaka etmekle kalma. Bu mevzuda istikrar ve istikamet içinde ol ve kendini zorla. Varlık, mahlukat fıtratına yerleştirilen arzular ve evlad-ı iyalin var olduğu halde sen bunları kendi düşünce ve izan dünyada ademe mahkum et, cismaniyetinden sıyrıl, bedeni varlığından tecerrüt et, kalp ve ruhun yörüngesine bürünerek bütün benliğinle Allah'a teveccüh ol, ona yönel, ona yürü. Ayetin son kelimesinde anlaşılacağı üzere esas maksut, tebettülden ziyade her şeyden kat'i alaka etme keyfiyetinin zuhuru demek olan tebtildir. Tefil babından gelen tebdil, teksir çokluk içindedir. Ancak tebdilin gerçekleşmesi tebettül sayesinde olur. Yani her şeyden kat'i alaka etme ufkuna ulaşabilme, o zirveyi ihraz edebilme ancak tebettül yoluyla olur. Bu zirveyi ihraz eden kimseye Betül denir. Meryem validemize Betül denmesinin sebebi de budur. O her şey var olduğu halde Allah'tan başka hiçbir şey görmemiş, ona im'anı nazar etmiş, yoğunlaşmış, konsantre olmuş, bütün masivadan kat alaka ederek mihraba kapanmış ve bu sayede adeta ahiretin semeratı ile beslenmeye başlamıştır. Kur'an-ı Kerim onun bu halini şöyle anlatıyor. Zekeriya onun bulunduğu maksureye her ne zaman girse orada terütaze yiyecekler buluyordu. Hazreti Zekeriya, ya Meryem, bu yiyecekleri nereden buluyorsun dediğinde bunlar Allah tarafından gönderiliyor. Muhakkak ki Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Evet, masivadan kat alaka edince her şey emre amade olur. Bu noktada Avvar İmamı'nın sözlerini bir kez daha hatırlatabiliriz. Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahı dağlasan, ahvalini sormaz mı? Derde dermandır bu dert, dertliyi sever Samet, derde dermandır ehad, fazlı seni bulmaz mı? Meryem validemiz iffetini koruma mevzunda o kadar hassastır ki, karşısında temessül eden bir ruhani karşısında bile tir tir titremiş, senden Allah'a sığınırım demiştir. Onun bu hususiyetinden dolayı kendisine Betül ve Azra isimleri verilmiştir. İşte her şey var olduğu halde her şeyden katı alaka, tevhidi kıble yapıp öyle azralaşmak, öyle betülleşmek lazım. Üstad Hazretleri tefeül yapıp Mektubat-ı İmam-ı Rabbani'ye başvurduğunda İmam-ı Rabbani ona tevhidi kıble yap diyor. Yani şu tarafa bu tarafa yönelerek teveccühünü dağıtma. Eğer bir vakit ikbal arzusunun peşine düşer, başka bir zaman şöhret tutkusuna kapılır, makam arzusuna bağlanır veya korku endişesiyle sarsılırsan dağılıp gitmiş olursun. İşte arkadaşlar bu yüzden bütün benliğimizle, bütün gücümüzle, bütün bize verilen latifelerle ne cennet arzusu ne cehennem korkusu, sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanma adına mücadele vermeliyiz. Betüllerden olmalıyız, azralaşmalıyız. Allah bizleri keremiyle mükafatlandırsın inşallah Teala.